Merhaba. Neden Geldim serisinin bugünkü konuğu Bülent. Bülent, bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Bülent Mahmut. Arkadaşlarım Görkem de diyorlar. 2013'te geldim. 12 senedir buradayım ve çalışıyorum öyle.
Nereden geldin?
İzmir'de büyüdüm. İstanbul'da çalışıyordum. İstanbul'dan gelmiş oldum.
Direkt Berlin'e mi geldin?
Hayır, ilk önce Erfurt, daha doğrusu Ilmenau diye bir çok küçük bir şehir var. Bu Thüringen eyaleti var.
Ha, Doğu Almanya'nın.
Doğu Almanya'da. Thüringen'de işte orada bir master programına başladım Ilmenau'da. Sonra Erfurt'ta yaşıyordum ama Ilmenau çok <laughs> rezalet bir yer. O yüzden Erfurt'ta yaşıyordum. 6 ay işte Erfurt'ta yaşadım. Sonra yapamadım Erfurt'ta. Sonra Berlin'e geldim. Sonra Berlin'den işte Ilmenau'ya gidip gelmeye başladım master bitireyim diye. En son böyle artık tez döneminde olmayacağının farkına vardım. Ve oradaki programı bıraktım. Sonra burada bir master programına başladım. Sonra da Berlin'e çevirdim zaten bütün rotamı.
Erfurt'ta 6 ay kaldım. Ben Erfurt'u güzel bir şehir, yani sadece hani 1-2 günlük görmedik, güzel bir şehir diye hatırlıyorum.
Yani güzel, hani Erzurum da güzel. <laughs> Bir gün gidersen.
Güzide bir şehir.
<laughs> Ama işte 6 ay kalır mısın?
<laughs>
Güzel yani bu arada işte Klein Venedik diyorlar Erfurt'un merkezine. Kanallardan dolayı, onun dışında hiçbir yönüyle küçük Venedik denilebilecek bir tarafı yok.
Ama Venedik'e de zaten Büyük Erfurt demiyorlardır <laughs> diye düşünüyorum.
Evet. Bence Venediklerin haberi bile yoktur zaten. Olsaydı da çok üzülürlerdi. Doğu Alman şehri, hani böyle geniş geniş, çok geniş caddeler falan. Biraz mutsuz bir şehir. Bir de orada kendi hani master programımı karşılamak için iş arıyordum. İş bulmak çok zor yani. Kendi halkı da zaten çok işsiz. Orada işte bir döner dağıtım şirketine girmiştim o zaman. Bana işte Türk öğrenci falan diye yakınsadılar. Saatine 4 euro veriyor. <laughs> Diğer işte böyle İranlı, Rus işçiler falan vardı mesela. Onlar saatine 3 euroya çalışıyorlardı.
Aa,
Sene 2013. Yani kiram da 280 euroydu. 4 euro 70 saat çalışmam gerekiyor gibi düşünebilirsin.
70 saat ayda.
Tabii.
Okey. O kadar da şey değil. Ayda 70 saat çalışılır.
Sadece kirayı ödemek için.
Sadece kirayı ödemek için.
<laughs> Yani.
<laughs> Peki neden Berlin'e geldin ve nasıl geldin?
İlk ben bir Berlin'de o sıra bir dergide çalışıyordum İstanbul'da. Time Out diye bir dergi. Biraz böyle bana alan tanımışlardı. Hani istediğin yazıyı yaz, ne yapmak istiyorsan yap gibi. Bir yandan işte orada bir ajanstaydı o Time Out. Travel and Leisure diye bir dergi vardı. Dedim ki bir Berlin'e gideyim. Hem böyle bir Berlin gezi yazısı aradan çıkartırım hem de bir şey yaparım. Böyle bir kulüp yazısı, İstanbul'la karşılaştırma falan gibi bir şey çıkartırız. Neyse Berlin'e geldim. Bir arkadaşım var. Sizden iyi olmasın Çağlar. O da bir sürü kulüp tavsiye etti. Böyle o kulüplere gidince ilk önce orada bir şeye vuruldum. Yani bir de böyle o zaman daha da farklıydı tabii şimdi. Hani böyle bir daha politik yönü vardı kulüplerin falan. Hani daha böyle bir public Alan orası, hani kamusal bir alan. İşte insanların böyle kamusal alanda kendilerini ifade ettikleri bir yer. Bu kadar böyle bir kişinin kendisini çok rahat ifade ettiği alanlara falan çok alışık değiliz Türkiye'den. O çok ilgimi çekmişti. Bir de çok Türk var yani. Hani şimdi kolay bir başlangıç yapabileceğimi düşündüm. Amacım da hep Berlin'e gelmekti zaten yani. Ilmenau'da da gideyim Ilmenau'ya yerleşeyim gibi bir gayeyle çıkmamıştım yola. Zaten Berlin'e gelecektim. Biraz erken almış oldum. İşte bu sebeplerden dolayı da hemen böyle başlamış oldum Berlin'de.
Berlin'de buraya geldiğinde bir çevren vardı senin, değil mi? Yani buraya taşınırken, taşınma kararı aldığında.
Evet, yani böyle bir tanıdıklar vardı. Arkadaşların arkadaşları falan. Aynı senelerde gelenler zaten böyle bir çok tutunuyorlar birbirlerine. Yani bir jenerasyon gibi o böyle o 2-3 senelik bir dönemde gelenler birbirlerini çok tanıyorlar. Sonra bir 2-3 sene sonra gelenler oluyor falan. Hani hep böyle bir şey oluyor, jenerasyon oluyor. Bir sürü arkadaşın arkadaşı sayesinde de hani böyle bir hızlıca bir çevre edinmiş oldum. Bir de o dönem bir kız arkadaşım da vardı tabii. Onunla birlikte aslında taşındık, Alman. Onun da biraz çevresine yanlamış oldum. Pek çevre sıkıntısı yaşamadım.
<laughs> Peki ilk geldiğinde karşılaştığın senin için en tuhaf olan şey nedir?
Ya tuhaf olan, ben böyle çok cırmalayarak geldim buraya ve hayatı da böyle biraz cırmalayarak yaşadım ilk başlarda. Hani sabah işte git restoranı aç, kahvaltı çıkar, işte tüm gün çalış, sonra git barı aç. Gece 12'ye kadar barda çalış, sabah 8'de kalk master işte derslerine git falan. Yorucuydu yani, güzel yıllardı hani böyle şey gibi Allah kahretsin ne çektik gibi değil de. Tuhaf gelen şey şeydi yani böyle insanların çok kolay yaşıyorlar gibi yani böyle bir burada Almansan hani bir işte öğrenci yardım alabiliyorsun, BAföG, çok çalışmana gerek kalmıyor, burslara ulaşımın çok daha kolay, dil bariyeri olmadığı için böyle bir sürü yere başvurabiliyorsun, iş daha kolay olabiliyor falan. Yani tuhaf bulduğum şey böyle biz neden hayatı aynı kolaylıkta yaşayamıyoruz şu an şeyiydi. Yani o ayrıcalıklılık biraz tuhaf geldi. Bir de bilmiyorum belki Türkiye'de hani biz de şimdi İzmir'de annem babam hani biraz devlet memuru. Ben de biraz belki ayrıcalıklı bir yerdeyim hani bir işçi çocuğuna göre. Onun farkına varmıyorsun ama işte buraya geldiğinde o bana biraz tuhaf gelmişti. Ya ha okey, ayrıcalıklı olmak böyle bir şeymiş diye.
Peki ilk geldiğinde en benzer bulduğun şey neydi?
En benzer bulduğum şey benim çevremdi. Böyle bir hayatta ne yapacağını bilemeyip bir şeyden sıkılmış ama hani neyden sıkıldığımızı da tam anlamamışız. Böyle bir gelmişiz buraya. Ve hani insanların böyle çok ne yapacağını bilemez halde okey işte yaşıyoruz neyse falan. Hani ben master programına da girdiğimde işte böyle çok büyük hedeflerim işte bunu yapacağım şunu yapacağım gibi değil. Hani biraz böyle bakarız ne olacak şimdi gibi bir yerdeydim. Çevremdeki insanların hepsi de hayatı böyle yaşıyordu. Dolayısıyla hani o benzerlik çok güzeldi. Hayatımızın o döneminde aynı yerlerde olmak meselesi.
Yani bir aslında ortaklık buldun değil mi çevrendeki insanlarla? Bir yoldaşlık gibi <laughs> yani bir benzerlik.
Evet, evet. Evet.
Hani çevrende senin gibi insanlar olmuş olması.
Evet, bir kayıp olmak mesela hani Türkiye'de kafan karışık bilmem ne böyle şeylere çok yer olmuyor. Ama burada daha rahat insanlar o konuda işte ne bileyim şey değil. Kırılganlıklarını daha açık yaşıyorsun işte, ne bileyim. O sıra kayıpsan kayıpsın işte yani, tamam. Seni yargılayan işte şey, yadırgayan kimse olmuyor. O benzerlik çok güzeldi. Ondan sonra ben çok İstanbul'a benzetiyorum şeyi böyle bir. Hala bulamıyorum onu da, böyle İstanbul'a benzeyen, çok benzeyen bir şey var böyle Berlin'in. O da hani bir kirli, bir pis bir şey var yani, bir şey benziyor.
Ruhu mu?
O çok çekmişti beni kendine. Sanırım böyle şey olması yani biraz tabakalı, katmanlı şehirler bunlar. Hani böyle katman katman inince altından bir sürü şey çıkıyor. O benzerlik de buraya böyle adapte olmamı sağladı. Hani katman derken işte
Tek bir insan yapısı, tek bir hayat formu yok.
evet. Böyle her yerde bir şey oluyor. Her köşede bir hayat var. Hani işte istersen oraya dahil olabilirsin, istersen oraya. Hani hayatın seni nereye getirdiğine ya da işte senin seçimlerine göre değişiyor. Bu iki nokta, evet.
Evet, çok güzel. Peki kendini ne kadar buraya ait hissediyorsun?
Ben bayağı ait hissediyorum. 14 senedir, 13, 12 senedir ben aynı sokaktayım. Yani şey, o sokaktaki barlarda çalıştım, o sokaktaki restoranlarda çalıştım. Şu an o sokakta oturuyorum. Sokakta yürürken bir sürü insan tanıyorum. Eve dönerken bir heyecanlanıyorum. Ve her sene küfrede de işte böyle bir gideyim güneşli bir yere falan diyorum ama mesela gitmiyorum. Bir de ben İstanbul'la İzmir'le de böyle bir bağ kurmamıştım. Burası biraz daha ev gibi oldu. Şehrin böyle farklı köşelerine giderken hani bir heyecanlanıyor insan. Yani ne bileyim şey, Kottbusser Tor'u bile özlüyorum yani <laughs> şey, bir sene ayrı kalsam.
<laughs> Oh be, şu an bir metro U-Bahn'a bineyim de <laughs> Kottbusser Tor'un orada ineyim.
Evet bir şey, böyle junkie turizm, <laughs> U8'le falan. Hani onlar böyle güzel geliyor. Evimin önünde mesela matratsı atan böyle bir 6 ay o kalınca böyle ah be şehrim gibi şey oluyor.
Ya da fotoğrafını görünce bunun ah be özledim.
Evet.
<laughs> Keşke benim kapımın önünde de bir matras atsa.
Evet.
<laughs> Gibi şey.
Ben özlüyorum Berlin'i.
Evet, özlenir ama Berlin bence de.
Bir de arkadaşlarım burada yani benim çok artık kökleşti benim buradaki arkadaşlarım da. Biraz böyle bir de herkes Meksika açmazında gibi hani şey. Herkes şikayet ediyor. Biri böyle bir yere gitse sanki herkes gidecek gibi değil mi? Kimse de gidemiyor. O da güzel yani şey, demek ki bir bağ kurmuşuz.
Yani evet. Yani birileri daha olsa belki giderim falan diyenler var.
Ya işte ne bileyim Lizbon'da herkes hani 10 arkadaşım Lizbon'a taşınsa Lizbon'a taşınırım diyenler var. Ya da işte Atina'ya falan. Ben de hani mesela sürekli işte Yunanistan'a taşınalım planı yapıyoruz ama şey gibi ya artık ne bileyim yaşlı çift ilişkisi gibi. Toksik yaşlı çift ilişkisi diyelim şimdi hani güzel yaşayanlar da vardır bunda. Bir alışkanlık olmuş işte artık derin bir bağ var. Bu saatten sonra da yani bitmez.
Bitmez. <laughs> Peki, Türkiye ile ilgili en çok özlemini çektiğin şey nedir?
E-Devlet.
<laughs> Çok güzel bir yanıt. <laughs> Çok güzel bir yanıt.
Çünkü buradaki yaşadığım bütün sıkıntıların tek ilacı E-Devlet. <laughs> Ve Türkiye ile ilgili en çok özlediğim şey de bu kolaylık. Çok zor her şey burada yani böyle bir işte yok polisten sabıka kaydı alacaksın, mektup yaz, fax çek, bilmem onu bekle, banka hesabıyla oraya gönder falan. Her şey için çok zorlanıyoruz hepimiz ve bu bürokrasi beni çok yoruyor. Bir de tabii yani anlayamıyorum her şeyi. Yani %90'ını. Dolayısıyla hani Türkiye'deki o şeyi özlüyorum yani böyle işler çok kolay akıyor işte. Ehliyet çıkaracaktım ben. Ehliyetim çalındı Yunanistan'da. Buradaki konsoloslukta bile işimi çözemedim. Gittim konsolosluğa işte sağlık raporu diyor. Diyorum ki sağlık raporu mesela tam olarak Hangi sağlık raporu? Almanlarda çünkü 12 tane sağlık raporu var. Farklı farklı böyle ehliyet bilmem ne işte Verkehr Medizin yani taşıt tıpı diye bir şey var. Bir göz testi var. İşte sağlık raporu biz yardımcı olamıyoruz falan diyorlar. Götürdüm bir tane sağlık raporu, bunu kabul edemiyoruz diyorlar. Sonra neyse bir tane sağlık raporu buldum. Sonra ehliyetimi burada alamadığımı fark ettim. Çünkü buranın vatandaşlığına geçtiğim için eski adresmiş, önce onu değiştirmem gerekiyor, 6 ay beklemem gerekiyor falan. En sonunda Türkiye'ye gittim. <laughs>
Bunun çözümü olarak.
Ve Türkiye'de bir günde aldım.
<laughs>
Ve ne kadar kolay çözüldüğüne böyle o kadar hayret ettim ki bir de hani her iş çok kolay çözülüyor. Biraz bunu çok özlüyorum. Şimdi mesela evde bir cam değişmemiz gerekiyor. Ve işte Eylül'e randevu veriyor falan. Hani benim o kadar planlı bir yani Eylül'de cam değiştireceğim gibi bir planlama olabilir mi <laughs> şey? Türkiye'de hani böyle işlerin çok kolay, pratik çözülebilmesi çok güzel. Yani E-Devlet bunun böyle bütün benim için şey çatısı.
Muhteşem bir buluş E-Devlet.
Evet.
Evet, bence de çok iyi. Bu şehirde olmaktan en keyif aldığın yer neresi?
Burası.
Tam burası, bu balkon <laughs> gerçekten.
<laughs> Ben buraya köpeğimi getiriyorum çünkü.
Evet, çok iyi.
Ve burada böyle işte benim podcast ya da işte ne bileyim müzik falan takıyorum. Küçük Hector da etrafta oynuyor. <laughs> Burada olmaktan çok keyif alıyorum. Burası dışında yürüdüğümde iyi hissettiren yerler var. Hayat akıyor gibi. Biri Weserstraße. Hermannplatz'a doğru olan tarafında böyle çok canım sıkılınca hani biraz orada yürüsem çok iyi geliyor bana. Bir de sürekli insan görüyorum oralarda tanıdık. Görmesem de hani bir masaya otursam böyle hemen yandaki masayla çok kolay sohbet ediyorsun falan. Çok sosyal bir yer. Klein Auguststrasse'yi çok seviyorum Mitte'de. Böyle bir başkente geldim. Şu an neyse Almanya'daymışız havası.
Nesi orası oranın ben bilmiyorum.
Çok steril. Bir sürü böyle küçük galeri, işte bookstore vesaire. Bir Alman başkentinden beklenebilecek medeniyette bir sokak. Çünkü işte Neukölln'de hani biliyorsun şey, ortam biraz farklı. Hani o yüzden oraya gidince böyle bir şey hissediyorum. Ha okey yani böyle bir güzel Avrupa şeyi. Zamanında yemişler sokağı. <laughs> Binalar falan da çok güzel işte böyle şey.
İyi yapmışlar burayı.
Sömürmüşler ama binalar.
Evet, <laughs> yemişler ama çalışmışlar sokağa.
İyi yapmışlar. <laughs> Ama Mitte'ye gittim, bende de aynı şey oluyor. Şu an Almanya'ya geldim, başkente geldim hissediyorum.
Evet. O böyle 1920'lerin hani böyle işte ha Berlin işte o Weimar Cumhuriyeti sırasında işte böyle çok cafcaflı dönemlerini yaşadığı. Biz şu an çünkü en cafcafsız dönemini yaşıyoruz. Hani o cafcaflı dönemlerini de böyle bir hayal ediyorum falan. Bir de şey tabii yani hani böyle bir tarihi ne diyorlar tarihi şehir merkezi ya. O da farklı bir hava gibi geliyor işte oraya gidince.
Hı hı.
Grünewald'da bir de köpek plajı var. İnanılmaz güzel bir yer. Böyle köpekler için plaj yapmışlar. Bir sürü köpek yüzüyor birlikte.
Aa,
Bir de oraya gittiğimde böyle içimi çok şey kaplıyor, huzur kaplıyor.
Hector diğer köpeklerle uyum sağlayıp yüzüyor mu?
Evet ama oradaki köpekler zengin köpeği. Hepsi böyle cins cins. Çok böyle uyum şey değil, bir de hepsi böyle dük gibi yürüyor köpekler. <laughs> Bizim Hector'la yine bir odun fırlatma ve odun getirme. <laughs>
Peki diğer soru. Bu şehirde en çok hangi aktiviteyi yapmaktan hoşlanıyorsun? Yani Türkiye'de yapmadığın ya da aklına gelmeyen ama burada yaptığın bir şey var mı özel olarak?
Restorana gitmek. Hani Türkiye'de bu hem benim ailem için de hem de oradaki arkadaşlarla da. Ya hani meyhaneye gidiyorsun, arada bir şey yok yani. Ya da bara gidiyorsun ya da kafeye gidiyorsun. Hani böyle o gri alanlar yok. Burada şeyi çok seviyorum işte, bir parkın kenarında bir yerde oturup mesela bira içip işte atıyorum hani küçük bir şey yemeği falan.
Hı hı.
Bir aktivite sayılır mı bilmiyorum da. Benim için çok dinlendirici bir şey. Onun dışında mahalle sinemalarını çok seviyorum ben. Bizim evimizin köşesinde de bir sinema var. İşte küçük böyle 20-30 koltuklu bir yer. Böyle devasa bir alışveriş merkezine gitmeden bir gidip orada hani film izlemek çok güzel bir his yani şey 100 adım yürüyorsun. Hani sadece benim sokakta değil yani bir sürü böyle mahallede işte farklı farklı yerlerde bir sürü küçük sinema var. Canlı müzik olayını ben biraz son senelerde böyle azaldı. Türkiye'de belli merkezlerde oluyor bunlar. Hani çok böyle rastgele bulabildiğin işler değil. Burada hani böyle rastgele bir bara girdiğimde böyle küçük bir caz grubu varmış işte bir şey çalıyormuş falan. Hani bu rastgele denk gelmeleri çok seviyorum ben müzik kısmında. Bir de yani park en açık olarak da şey evinin dibinde parka yürümek.
Hı hı. Yani çünkü İstanbul'da çok az park var.
Evet.
<laughs> Buraya gelince ne kadar çok park varmış diye hissediyorsun.
Bir de burada çok ilk başta çok cırmalayarak geçti de şimdi mesela daha rahatım. Çok seyahat etmeden çok evime yakın işte ne bileyim spor salonuna gitmek, yüzmeye gitmek, yoga yapabilmek falan hani böyle 45 dakika otobüsle bir yere gitmeden tüm bunların toplamı aslında işte.
Evet, buradaki sağlıklı aktivitelerin büyük bir kısmı <laughs> aslında, değil mi?
Evet.
Son olarak buraya gelmek isteyenlere söyleyebileceğin son bir söz var mı? Ya da söylemek istediğin.
Ben bu şeyde özellikle hani böyle buraya gelip İstanbul'u ya da işte Türkiye'yi yaşatalım hani öyle aynı ortamı bulalım işte aynı şeyleri yapalım niyetiyle geliyorsanız çok üzülürsünüz. Çünkü orası orası burası burası. <laughs>
<laughs> Çok iyi bir son söz oldu. Teşekkür ederim Bülent'ciğim. Çok güzel bir röportajdı.
Ben de teşekkür ederim Hamiyet.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Teşekkürler.